Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Brawl Stars gizemlerini gösteriyorum. Gösteriyorum. Hı. Aa, dur dur. Arkadaşlar şuradan bir şeylere hediyelerimi alacağım. Şöyle bakmayın. Yeni hediyem de burada. İlk önce buna söyleyelim. Ee, bunun adı Emz. E, biliyorsunuzdur. Bayağı kişi biliyordur. Çok spreyi var böyle elinde. Normal bir şey say- sanabilirsiniz. Bu Poco'ya aşık. Tabi belli. Evet, çok belli. Poco'ya aşık gördünüz değil mi? Bakın daha net gösterelim. Ve orada Poco var. Poco da Poco nerede? Poco, Poco, Poco. Bende Poco yok mu? Dur. Poco, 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 Poco. <laughs> Arkadaşlar sanırım bende Poco yok. Ama herkes Poco'yu biliyordur. Herkes bilir yani. Aa evet bu. Poco bu. Poco. Poco. Bakın. Mortis. Amcası Mortis. Mortis bu. Bu amcası. Cenazede çalışıyor. Bu da bu da yani amcasının yanında çalışan bir kız. Çok sert spreyi kullandığı için ölüyor. Ve amcası da onu böyle mumyalayıp gömüyor. Herkesten çare alıyor, alıyorlar ama hiç kimse bulamıyor. Sonra Poco, Poco iyileştirme gücüyle onu iyileştiriyor ve tekrardan böyle bir hale ge- ge- geliyor. Bakın, bakın E, M, Z. Emo, mumya ve zombi aynı kelime görerseniz o zaman bundan geçin. Ee, bir de Leon'un hikayesine bakalım. Bu Nita. Nita bir kızdı. Hiç bakmayın böyle erkeksi durmasına. Erkek değil. Bir de Leon'u göstereyim. Bu da Leon. Leon ve Nita kardeşler. Ve kargaşa çıkarmayı çok seviyorlar.
Normalde bir trene bindiler. Gittiler ve giderken bir kaza oldu. Anneleri babaları öldü ama yeni bir babaları oldu. Bo yani. Bo nerede? Bo bu. Bo üvey babası oldu onların. Bir gün yine bir şey çalmaya gittiler ve bir kristal buldular. Kristale dokunduklarında Leon savaşçı oldu. Nita'nın da şapkası geldi ve ayısı oldu. Tabi savaşçıya dönüştüler. Üvey babası Bo da onlara güzel güzel öğretti ve savaşmayı öğretti. Artık savaşabilen karakterler oldular. Evet, işte böyle hikaye. Başka hikaye yok mu? Başka hikaye neden bulamıyorum? Birazcık Edgar'ın Türk olduğundan konuşalım ya da bilmiyorum. Bakın çizgi var orada. Donunda. <laughs> Donunda. Ve bunda da çizgi var. Pantolonunda neden onun da onun da var? Bakın. Bakın. Edgar'ın da var. Colette'nin de var. Zaten birbirine aşıklar da onu biliyoruz. Ama ilk önce bilmiyorum. İlk önce bakmamız lazım ilk önce. Belli. Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Siz benim şöyle bir adımı görün. Adımı ben niye A yaptım bilmiyorum. İşte böyle adım. Eğer adımı eğer eğer adımı yazıp bana böyle bir şeyler bir şeyler vermeye çalışırsanız size çok ama çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videonun daha sonra geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.